Arkadaşlar. Evet, e, din ve mitolojiyle ilgili özel adlar büyük harfle başlar. Bu kelimeler Allah, Tanrı, İlah, Cebrail, Zeus, Kibele gibi bunlar Tanrı isimleri değil mi? Mitolojik isimler büyük harfle başlattık. Ama şu kurala çok dikkat ediyoruz. Esas burası önemli. Ayrıntılar, notlarımız önemli arkadaşlar. Şurası çok önemli. Evet, gördük. Şimdi ekranımıza geldi. Tanrı, Allah, ilah sözleri özel ad olarak kullanılmadıklarında arkadaşlar kırmızıyla yazdım. Çok dikkat. Küçük harfle başlatılır. Örneklerimizi görüyoruz. Eski Yunan tanrıları. Bakın tanrı kelimesinin T'sini ne yapmışız? Küçük yazmışız. Müzik dünyasının ilahı demişiz. İ'yi küçük yazmışız. Bu isimler özel isim olarak kullanılmadıklarında küçük harfle başlar. Esas aşağıdaki kelimeye geliyorum arkadaşlar. Cümleyi görebildik mi? Amerika'da kaçakçılığın Allah'ları vardır. Allah kelimesi birçok arkadaşımız tarafından itirazla karşılanıyor arkadaşlar. Hocam Allah kelimesi niye küçük yazılıyor? O her zaman büyük yazılmalı değil mi? Gibi bazı itirazlarla karşılaşıyoruz. Arkadaşlar buradaki önemli olan nokta şu. Sizin de dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Önemli olan nokta şu. Allah kelimesi burada gerçekten bizim inandığımız yaratıcı olarak kullanılan Allah mı? Yoksa cümlenin içinde mecazi bir anlamda kullanılan farklı bir anlamı mı var? Evet, Amerika'da kaçakçılığın Allah'ları vardır. Yani bu işi gerçekten üst düzeyde yapan, kaçakçılığı daha çok yapan büyük kaçakçılar var anlamında, büyüklük anlamında bir Allah kelimesi kullanılmış. O yüzden arkadaşlar buradaki Allah kelimesinin A'sı küçük yazılır. Buna çok çok dikkat ediyoruz. Bu önemli bir kural. Karşımıza gelirse bu Allah kelimesi karşımıza gelme ihtimali yüksek. Onun için burayı özellikle vurgulayarak söyleyelim. Küçük yazıldığını belirtiyoruz. Bu anlaşıldı mı arkadaşlar? Geçiyorum o zaman. Peki. Gezegen ve yıldız adları yine büyük harflerle başladığını belirtelim. Merkür, Neptün, Satürn gibi arkadaşlar. Burada da şu uyarımıza çok dikkat. Eğer Gezegen isimleri, dünya, güneş, ay kelimeleri gezegen anlamı dışında kullanılırsa, yani terim anlamı olarak kullanılmadıklarında küçük harflerle başlatılır. Sana dünyaları alacağım derken dünya kelimesinin D'si. Güneş gibi doğdun dünyama derken güneş kelimesinin G'si. Küçük harflerle yazılır arkadaşlar. Örneğimizde gördüğümüz gibi biz dünyadan ayrı yaşarken dünya epey değişmiş cümlesinde e, dünya kelimesinin D'sinin küçük yazıldığını görüyoruz arkadaşlar. Bu kurala da çok dikkat edelim. Tekrar söyleyip geçelim. Dünya, güneş, ay gibi sözcükler terim anlamları dışında kullanılır ise mecazi anlam olarak kullanıldığında arkadaşlar küçük harfle başlatılır.